Biz burada el emeği ürünlerimizi satarak kendimize maddi manevi katkıda bulunuyoruz. Hasta çocuğumuz Demir Ali için biz de bir şeyler yapalım istedik. El Emeği Çarşısı'nda üst katta stand açtık. Gelmek isteyenler, yardımda bulunmak isteyenler gelip buradan ürün karşılığı yardımda bulunabilirler. Her şey var. Patik, yelek, lif, yani bayanların evde elinde üretebildiği takı ne varsa ihtiyaçları olsun olmasın gelip buradan alarak Demir Ali çocuğumuza yardımda bulunabilirler. İnşallah bir an önce şifa bulması dileğiyle ve duasıyla herkesi bekliyoruz.
Demirhan Ali için de biz de bir şeyler yapmak istedik. El emeği ürünleri yapan kadınlar olarak ona katkıda bulunmak istedik. Hastalığına şifa olsun onun ve onun gibi olan bütün çocuklara.
Biz de Demir Ali için katkıda bulunmak istiyoruz. Büyük geçmiş olsun.